Evet, Zeyna fermada. Demin tavşana ferma yaptı. Tavşanı vurduk şimdi. Kekliğe duruyor büyük ihtimal. Aa, demin de keklikler çok güzel.
Baksana bir geçelim. Yine abi yavaş, yine abi.
Yavaş yavaş yavaş. Aferin. Aferin kızıma. Bravo sana.
Aşağı bayağı aşağıdan geliyor.
Bravo sana. Aşağıya bakıyor yine de az bir dakika. Dönüyor.
Gitme gitme Yener abi, dur itle beraber gidelim.
Dur dur, köpek gitsin.
Bayağı aşağıdan geliyor.
Bayağı aşağıdan rüzgar götürüyor bak. Kalktı bir tane. Vardır yine. Bak at. Aldı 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 aldı. Düşüyor. Düştü o. Ta nereye durursun? Bravo kızıma.